Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, bu oyunun adı e, adını tam bilmiyorum. Böyle arabalarla ilgili e, biz bir tane Tofaş veriyor. E, Tofaş veriyor arkadaşlar. Biz bu biz bu Tofaş, ay söylüyordum. Söyleyemiyorum adını. Tofaş'la işte arkadaşlar yolları e, arabalarla oyun oynuyoruz işte. Yollara gidiyoruz. Parkur var. Mesela bir yerden bir yere böyle gitmek için yerler var arkadaşlar. Biz onların için böyle gidiyoruz ve bize para geliyor. Biz bu paralarla arabamızı güzelleştiriyoruz. Yani modifiye ediyoruz diyelim. Tamam, hemen ben e, şöyle oyunum e, oynayalım arkadaşlar. Bakın burada oyunlar diyor. Oyunlara yok, böyle değil de nereden basılıyordu? Ben de bilmiyorum da arkadaşlar. Heh, oyunu diyor. Oynaya basacağız. Bakın arkadaşlar A, A'dan B'ye diyor. Tamam, buna basıyoruz. Bölüm bir. Hemen şöyle basalım. Reklam girdi. Tamam. Hemen şöyle arkadaşlar başlayalım. Tamam. Yükleniyor diyor. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Bakın. Şuraya bakın arkadaşlar. Oy. Şurası arkadaşlar. Bakın şurada bir tane ayna resmi var. Yani burası arabanın içi gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın, ayna geldi, gördünüz mü? Ondan sonra arkadaşlar e, bakın şöyle bakın arabaları şeyini yükselttik bak. Neyse gidelim şöyle. Şöyle bakın buraya gidecekmişiz. Şöyle. Hı. Geldik, paramızı aldık. Tamam. Hemen öbür öbür bölüm öbür bölüme geçelim. Şu, bir saniye arkadaşlar, bir şey ayarlıyorum. Bir saniye, tamam. Hadi bakalım şöyle düz git diyor. Nereye git? Ana ama ben çarpmadım bak. Tamam, şöyle tekrar çıkalım bir arkadaşlar. Şöyle gidelim. Çarpmayın bak. Tamam, şöyle düz gittin diyor. Düz git diyor arkadaşlar yukarıda şöyle. Heh, bakın şurada. Şuraya gideceğiz galiba arkadaşlar. Şöyle sola dön diyor. Ay sağa diyor. Gidelim. Şuraya park edeceğiz galiba. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Habire reklam giriyor. Kusura bakmayın, reklamları azıcık da olsa görüyorsunuz. Ee, bu yüzden kusura bakmayın. Habire reklam giriyor. Ne, ne zaman gireceğini de ben de bilmiyorum. Sağa dön yazıyor şöyle. Dönelim.
Allah, yanlış döndük. Yine. Evet arkadaşlar, yine reklam girdi. Tamam, gidelim arkadaşlar şöyle. Şöyle. Şöyle gidelim. Dur. Git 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 git. Heh. Şuradan şöyle döneceğiz. Sağa dön diyor zaten. Bize gösteriyor arkadaşlar yukarıda oklar ve yazılarla. Çarp, çarpmazsın oraya da ya. Neyse arkadaşlar, ben interneti kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, interneti kapatıp şimdi geldim. İnşallah bu sefer de reklam çıkmasın yani. Şöyle. Sağa dön diyor yine. Şöyle dönelim. Bu birazcık kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle gidelim. Şöyle. Git anam, dur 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 dur. Ha, çarpma sakın hiçbir şey. Tamam. Allah. Şöyle hafiften şöyle geri gidelim. Hı. Tamam arkadaşlar. Sanırım oldu. Şimdi e, tekrar lobiye döneceğim. Neyse bunu da yapalım. Bundan sonra arkadaşlar yani lobiye döneceğim. Hemen şöyle gideyim. Gidelim. Şöyle arkadan araba geliyor mu diye bir de bakalım. Tamam, gelmiyor. Gidelim. Bir saniye. Hop. Tamamdır. Gidelim. Devam edelim. Ah, yanlış yola girdim. Neyse, bir şey olmaz. Şöyle geri dönelim arkadaşlar. Dönsene. Hı. Döndü arkadaşlar. Şimdi bu garaja basalım. Heh, bakın burada e, arabamızı değiştirebiliyoruz böyle. Hemen bir tane bir şey yapalım. Ne yapalım? Çıkartma diyor. Şunu yaptıralım. Güzel oldu bence. Şöyle geri diyelim. Kaplama yazıyor. Kaplamaya basalım. Um, ne olsun ne olsun ne olsun. Şu yakışır mı? Ama paramız yetmiyor arkadaşlar. Tamam, ben birazcık para çekip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir para çektim. Şimdi ben şunu almak istiyorum. Evet diyeyim. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle bir geri gelelim. Hava diyor. Ee, şunu yapacağım. Hmm, tamam arkadaşlar. Şimdi birazcık e, oynayalım böyle. Yani birazcık böyle para kazanalım. Ben şöyle oyna dedim arkadaşlar. Ne olsun bu seferki? E, park etme diyor. Park etme oynayalım hemen şöyle arkadaşlar. Bir saniye, azıcık gürültü gelebilir. Hı. Tamam, yine reklam girdi. Püh. Neyse arkadaşlar, ben hemen internet tekrar kapatıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, hemen interneti kapatıp geldim. Hemen şöyle birinciden başlayalım şöyle arkadaşlar. Birazcık ses olabilir, kusura bakmayın, mikrofonda azıcık bir sıkıntı var arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Şuraya park edelim. Bakın yukarıda bizim yeşil bir zar var arkadaşlar. O bitmeden park etmemiz gerekiyormuş. Şöyle. O benzin galiba. Tam bilmiyorum arkadaşlar da. Ha. Tamam. Şöyle bir eve gelelim. Kaç para kazanmışız bir bakalım. Az para kazandık da. Neyse hadi. Altı. Tamam. Bir şey alabiliriz belki. Şöyle bir para bakalım. Rüzgarlık diyelim. Baya, bayağı pahalı arkadaşlar bu rüzgarlıklar. İnterneti kapattığım halde reklam giriyor ya. Yok böyle bir şey. Ha, o girmedi. Tamam, ben girer diye ümit ediyordum. Şöyle. Hmm. Yok, olmuyor arkadaşlar. Birazcık pahalı. Leon lamba varmış. Tamam. Şöyle birazcık ilerleyelim. Tamam dedi. Neyse çık. Tamam arkadaşlar, ben bayağı bir para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir para çektim. Şimdi arabamızı değiştirelim biraz. Burada hava var şimdi. Şöyle yapacağım. Bakın gözlük gibi oluyor, gördünüz mü? Hemen tak diyelim. Tamam ama reklam da girmezsin be. Neyse. Kapat. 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 Kapatsana. Ben bunu kapatıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hem oradaki reklamı atlattım arkadaşlar, hem de e, neydi, interneti kapattım. Tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle birazcık bakalım. Aha, egzoz diyor. Hemen değiştirelim bunu. Nasıl bir şey olabilir? Değişik bir egzoz arıyorum arkadaşlar. Şöyle azıcık gidelim şöyle. Hmm, güzel bak. Bu neymiş? Bir takaydın da bir göreydik. Alamayacağımızı biz de biliyoruz da. Bir tak da bir göreydik. Şu. Yok, bunu istemiyorum ben.
Neyse, neredeydi o? İşte şuydu. Neyse, bunu takalım şimdilik arkadaşlar. Ha, bu arada plakam, plakamı da değiştirdim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ama ben interneti kapattım. Niye geldin şimdi sen? Yok, ben tekrar bunu kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Oyna diyelim hemen arkadaşlar. Ee, ne oynayalım ne oynayalım. Şöyle bakıyorum da. Park etme falan iki falan diyor da arkadaşlar. Şöyle birazcık şöyle geziniyorum ne, ne var ne yok diye. Hmm. Şu nerede o? Neyse, yokmuş. Ee, bulamadım. Tamam. Biz bu kariyer moduna devam edelim. Hemen şöyle dördüncü diyelim. Ee, oyunumuz başlasın. Başladı. Şimdi şuradan bir görüntümüzü değiştirelim. Hı. Şöyle bir saniye. Aynayı da açalım. Hı. Gidelim. Allah. Biraz bunu kontrolü zor arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Tabletten oynadığım için birazcık şey oluyor işte. Ee, nasıl siz söyleyin. Büyük ya. Yanlış yola girmedim. Yanlış yola girmedim bak. Şöyle. Düz git diyor. Gidelim düz. Durma sakın. Bak, el frenini de çektim bak. Şöyle. Şöyle aynadan bakarak gidelim. Araba var, araba var, araba var. Değme, değme. Tamam. Şöyle gidelim şuraya. Sakın bak. Şu anda çok telaşlıyım. Acemi olduğum için araba sürme konusunda. Şöyle geri gelelim. Gel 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 gel. Çok fazla, çok fazla. Arabanın içini görüyor musunuz? Allah, ne oldu? Bismillah, tamam. Şöyle ileri ileri. Hah. Ama nasıl çarptım, sen de ne biçim oyunsun ya. Puh. Neyse, hemen şöyle görünüş şeyimizi tekrar değiştirelim. Bakış açımıza. Şöyle. Şöyle. Tamam, hadi bakalım devam edelim. Şöyle git git git.
Ama hadi be. Neyse devam edelim. Moralimizi bozmak yok. Hadi bakalım. Şöyle üstten bakmalı gidelim. Git. Tamam. Git, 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 git. Git şöyle. Tamam. Tamam. Şöyle dur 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 dur. Gidelim şöyle. Tamam. Şöyle geri gelelim. Şöyle ama ilk önce aynamızı açalım. Tamam. Şöyle gel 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 gel. Gel. Şöyle ileri gidelim. Şöyle birazcık şöyle e, Allah sola sola çekelim. Gel şöyle gel. Şöyle. Hı. Tamam, devam edelim. Maşallah çok zordu. Bayağı oyaladı bizi arkadaşlar. Tamam. Şimdi araba gelmiyorsa gideceğim. Tamam, gelmiyor. Şöyle. Bunda arkadaşlar değişik böyle araba stilleri falan yok. Böyle tek bir arabada tek böyle bir Tofaş var. Yani varsa da ben bilmiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Yani nasıl değiştirildiğini sonra bir söyleyin. Ondan sonra hangi hangi arabayı istiyorsanız sonunda onu söyleyin. Şöyle geri gel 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 gel. Dursana dur. Tamam. Bak. Hop, hop, oraya çarpma o bariyere. Tamam, çarpmadık. Dur. Ha. İleri. İleri, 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 ileri. Tamam, geri gel. Hı, tamam, aldık paramızı da. Güzel. Devam edelim hemen arkadaşlar. Şuradan aynamızı açalım ve egzoz şeyini şey yapalım. Neydi? Egzozu mu bir şey yaptırıyoruz, bir şey. İçine bir şey mi atıyoruz? Bir şey oluyordu. Sesi gür geliyor. Tamam, düz git diyor. Düz gidelim arkadaşlar şöyle. Yavaşla. Allah, yine mi? Yine mi sen? Hayır, olamaz olamaz olamaz. Uy, tamam. Allah dur. Tamam, gidelim.
Tamam, git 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 git. Aha, şurası bak. Sola dönüyor. Araba gelmiyorsa gideceğim. Tamam, gelmiyor. Şöyle gidelim. Hop, park ettik. Müthiş bir park oldu bak. Benden parkçı olur. <laughs> Tamam, şöyle eve gidelim hemen. Bakalım kaç lira kazanmışız. Tamam. Hemen şöyle bakalım. Bunda bu parayla neler alabiliriz? Rüzgarlık istiyorum ama ben ama da alamıyoruz değil mi? Neyse. Ne gibi bir rüzgarlık olabilir diyeceksiniz arkadaşlar. Hmm, bakıyorum da şunu düşünüyorum bakın. Şu olabilir bakın arkadaşlar. Şu benim bayağı bir hoşuma gitti. Ama tam emin değilim. Kararımı değiştirebilirim. Başka kamber varmış. Ne bu? Aa, şey. Lastik falan ayarlıyor. Azıcık şöyle yansıtalım. Tamam. Güzel arkadaşlar. Şuraya ne yazabiliriz? Hmm, paramız yetiyor değil mi? Yetmiyor mu? Yetiyor işte. Tamam. Şöyle on bir liralık. on bir liralıklara bakıyorum arkadaşlar. Şöyle de ben bunun yerini değiştiremiyorum mu? Neyse, bu olsun. Bunu yaptık. beş yüz liramız kaldı. Şöyle arkaya da detay yapalım. Bir şey alamıyoruz. Tamam, çıkalım, azıcık para kazanalım. Sonra arkaya da yapacağım arkadaşlar böyle değişinden bir şey. Tamam, oyna diyorum. Ne diyelim? Ne, kariyer modu olsun. yedinci numara. Tamam, oyunumuz başladı. Hemen şöyle gidelim. Dur. Şöyle sesleri falan açalım. Lan dönsene. Hadi geç sen de. Geç. Gel geç. Hadi geç ya. Yarım saat sizi mi bekleyeceğiz? O, o. Ben çarpmadım ama bak. Ben görmedim, duymadım, bilmiyorum. O çarptı bize. Kimse tutamaz beni. Allah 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 Allah. Tamam, şöyle. Şöyle. Allah. Neyse. Şöyle geri gidelim. Gitsene geri. Neyse arkadaşlar, buradan bu kadar olsun. Sizleri çok çok sevdiğimi unutmayın. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, bir tane de yorum bırakmayı unutmayın. Tamam. İstediğiniz böyle değişik oyunlar varsa arkadaşlar onları da yazın. İndirip onları da oynayayım arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere.